Arkadaşlar ben bir kuş buldum dışarıda. Serçe, adı Pamuk. Ben koydum. Bir yanımda Çınar ve Beren var.
Göster bizi de ona.
Evet.
Bu arada annesi buldu da Güney'e verdi.
Cana Ana. Canavar Diyarı iki oyuncuları. Ben de varım.
Üç yakında gelecek.
Evet. Bakın kafaya bakın, çok tatlı. Anam kıpırdıyor, anam düşecek vallahi.
Çınar'ın dediği olacak, oraya sıkışıp. <laughs> Çok komik görünür ama ne oldu?
Aa düşecek.
Çınar'ın dediği yavaş yavaş oluyor. <laughs> Şuraya geç.
Beren yapma.
Şöyle kameraya görün. Arkadaşlar benim elime çok geliyor bu.
Benim elime de gelir. Bak hadi. Eşek.
<laughs> Daha çok benim elime geliyor.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Bu tatlı kuş için e, ab- abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Merhaba lan.